Evde kardeşlerimin seslerinden dolayı pek fazla çalışma ortamım olmuyordu. Ama burası sakinliğiyle, çalışma masalarıyla ve bize sağladığı internet imkanıyla çok güzel bir ortam. Bütün sınava hazırlanan arkadaşlarımı buraya bekliyorum. Biz çok memnunuz.
Selçuklu Belediyesi başta Ahmet Pek Yatırımcı Başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese e, burası için teşekkür ediyoruz. Sabah erken saatte açılıyor, akşam da e, istediğimiz saate kadar çalışabiliyoruz, altıya kadar. E, gayet temiz, masalar, sandalyeler çok güzel. E, konfor açısından da herhangi bir problem yok. Sessizlik ortamı da çok iyi. Sınavlara çalışan arkadaşlarımızı da en kısa sürede bekliyoruz buraya.